LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar tam güneş tutulması etkisini evlilik ve ortaklık evinizden alıyorsunuz. Aniden evlenebilir, evli olanlar aniden boşanma kararı alabilirsiniz. Aniden ortaklı bir işe girebilir veya ortaklı işi olanlar aniden ortaklıktan ayrılma kararı alabilirsiniz. Açık düşman ve düşmanlıklarla karşılaşacak olabilirsiniz. Bu etkilerin genel etkiler olduğunu ve kişisel haritalarınıza göre değişiklik göstereceğini unutmayın. Güneş tutulması etkisini şimdi tarot kartlarımıza soralım. Terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olan arkadaşlarım, kolektifte beni dinleyen kadın erkek fark etmez. Yaş skalası fark etmez, evli bekar ilişkisi var yok fark etmez. Şimdi siz 7. evden alıyorsunuz. 12 ev açılımı yapmıyorum arkadaşlar. Daha net bilgiler almak için ve çok uzatmamak için. 7. eve bakacağız ve 1. eve bakacağız. Şimdi ortaya açacağım. Önce 7. ev. 7. evden ne etkiler alıyorsunuz? Bu 8 Nisan'daki güneş tutulmasında hayatınıza hızlıca girecek olaylar neler? Asa altılısı, savaş arabası, bakın hızdan bahsettik. Hız zaten güneş tutulmasının en önemli etkisi de özelliği de hızlı gelişmelerden bahseder. Tılsım dokuzlusu. Kılıç uşağı, tılsım uşağı, kupa sekizlisi, denge. Güç, Azize, tılsım dörtlüsü, Güneş. Terazi burcu arkadaşlarımın büyük bir çoğunluğu ortaklı bir işe girecek. Bu ticaret de olabilir, grup çalışması da olabilir. Bakın burada yaptığınız işle ilgili bir tanınma, ünlenme, bakın gördünüz mü? Güneş gibi parlama. Sadece diyor ki kartlar dengede kal, sakin ol. Biraz parasız dönemler yaşamış olabilirsiniz. Artık diyor bak bu sabrın sonu ödüllendiriliyor diyor ve sizin maddi ve manevi anlamda kazançlarınızın artacağını söylüyor. Daha önce başvurduğunuz işlerden sevgili teraziler, videom kesilmiş şimdi fark ettim ama orayı izledim. Son bir cümlem kalmış, orayı tamamlıyorum. Tıkandığınız, kendinizi maddi anlamda yetersiz hissettiğiniz tüm konularda yeni iş fırsatlarıyla yeni paralar kazanacağınız grup çalışmalarına katılacaksınız. O tıkanıklıklar geçecek, maddi manevi feraha ulaşacaksınız. Şimdi burada devam ediyorum. Burası da 3. eve nasıl yansıyacak?
Bakın daha önce işte dediğim gibi insanlar sizi işsiz, güçsüz, güçsüz, zayıf, işte belki de çok takmıyor, işte ya o iş olmuyorsa başka iş yapsın ne olacak ki gibi gibi eleştirmiş olabilirler ve dışarıdan biraz böyle imajınız zedelenmiş olabilir. Bu da sizi derin olarak üzmüş olabilir. Artık bu konular netlik kazanıyor. Bakın artık ileriye yönelik başarılı olacaksınız. Hatta şu aldığınız yaralara değecek. İşinizle ilgili tanınıyorsunuz. Gördünüz mü? Tılsım dokuzlusu tanınmaktır. İşinizin içeriğiyle ilgili, o alanla ilgili tanınıyor olduğunuzu gösterir. Şimdi tutkularınızdan vazgeçmemişsiniz. Ulaşmak istediğiniz hedefe hiç vazgeçmeden tutkuyla almışsınız. Bunun ödülünü alıyorsunuz. Yani bu parasal gelir sizin ailedeki mutluluğunuzu da arttırıyor. Haksızlığa uğradığınız yerlerden artık o korkularınız da dinecek. Artık haksızlığa da uğramayacaksınız. Hakkınızı alıyorsunuz. Ve böylece parasal konular, aile huzuru, içsel huzur, burası bütün bu karmaşa bitiyor ve huzura eriyorsunuz. Hani şöyle özetleyeyim, ele güne karşı <laughs> kendinizi ispatlıyorsunuz. Anlatabildim. Haksızlığa uğradığınız her şeyde artık diyorsunuz ki ya ben bekledim ama bakın gördünüz mü? Artık kavuştum. Başarılı da oldum, para da kazandım, kendimi de ispat ettim. Maddi manevi kendinizi ispat edeceğiniz çok güzel bir dönem sizi bekliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi buraya topluyorum ve sevgili teraziler, siz de aklınızdaki kişiyi tutun. Aklınızdaki kişiyi tutun ve diyelim ki terazi burcu arkadaşlarımın aklındaki kişi terazi burcu arkadaşımla ilgili ne düşünüyor? Önce düşüncesi. Joker. Kupa dokuzlusu. Kupa ası. Güç. Vay be diyor, sen neleri başardın geldin diyor. Her şey sıfırdan başladın diyor. Belki dibi vurdun diyor. Belki bazı arkadaşlarımız iflas da etmiş olabilir. Dibi de vurmuş olabilir. Ama size hayran. Yani sizin içinizdeki o tekrardan ayağa kalkma gücüne hayran. Harika. Şimdi duygusuna gelelim. Kılıç beşlisi, değnek ikilisi, kılıç yedilisi, değnek şövalyesi. Duyguları şöyle, sizinle ilgili kaygıları var. Yani bu hayatınızla ilgili işte para kazanacaksınız ya da işte hayatınızda bir partner girecek, yani bu o da olabilir.
Diyor ki biraz huzursuzum senin bu hayatınla ilgili, seninle ilgili bir huzursuzluğum var diyor. Ani hareketlerin var, ani başlangıçların, bitişlerin var ve ben seninle ilgili bazı konularda huzursuzum. Beni aniden bırakır mısın? Başka insanlara bakar mısın diye. Şimdi teraziler de biraz flörtöz olur ya. Kusura bakmayın teraziler öylesiniz. <laughs> Kadın ya da erkek öylesiniz. Böyle sizinle ilgili bazı güvenemediği, huzursuz olduğu durumlar var sevgili teraziler. Peki şimdi soralım bakalım bu kişi ya da ilişkiyle ilgili sizin neyi bilmeniz gerekiyormuş sevgili teraziler. Tılsım onlusu, Kılıç Prensi, Dünya, Şeytan. Bu kişi biraz sizi hırs yapmış olabilir. Sizi stokluyor. Biraz da böyle dışarıya karşı, yani sizin dışınızdaki insanlara karşı bakın ben onu kazandım, elde ettim gibi bir tavıra girmiş ya da girecek olabilir. Bunları göz önüne alarak bu insanla ya da bu ilişkiye devam et ya da bu insanla devam et diye kartlar sizi uyarıyor sevgili teraziler. Evet, açılım bu kadardı. Bireysel danışmanlık almak isterseniz ve bireysel danışmanlıklarım bir saat sürüyor ve daha ayrı açılımlar bakıyorum. Bireysel danışmanlık almak için WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı, emoji bile olsa yorum yazmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.